Arkamda gördükleriniz dünyanın en pahalı arabaları. Ciddiyim, toplam değeri 250 milyon dolara aşan arabalar bulduk. Hatta içlerinden biri 100 milyon dolar değerinde. Bu arabaların neden bu kadar pahalı olduğunu görmeniz için onları patlatacak, suya sokacak, sürecek ve hatta uçuracağız. İlk olarak bu 1 dolarlık arabayla başlıyoruz. Tam bir hurda yığını. Neden bu aracı 1 dolara satıyorsun?
Yani gördüğün gibi değersiz bir araba. Ne zamanımı ne paramı harcamaya değer.
Bu 1 doları alırsan işi bağlarız. Şimdi elbette tam bir hurda yığını. Ama tamirata 20 bin dolar harcarsak çalışacak durumda.
Pekala, bu işe yaramazı çalıştıralım o zaman.
Oo! Çalışacağını hiç düşünmemiştim.
Bu araba nasıl yürüyor?
Duman kokusu alıyorum. Bu delice. 1 dolarlık araba.
1 dolarlık araba.
1 dolarlık araba. 1 dolarlık araba. Oo! Pekala, işte bu 1 dolarlık arabaydı.
İyi ki içinde değildim.
100 bin dolarlık araba gelsin. Kendiliğinden hareket ediyor. Ciddiyim. İçinde şu an kimse yok ve hareket halinde. 100 bin doların karşılığı neymiş görelim. Arabanın içi de genişmiş. Bu araba tüm çocuklarımın sığabileceği nadir arabalardan.
Senin çocuğun mu var?
Evet, oradalar işte. Hadi yola çıkalım. Bir Tesla almanın asıl sebebi kendi kendine gidebilmesi. Tamam, şu an ben sürmüyorum. Aa, şerit değiştiriyor.
Oo!
Kendi kendine gidiyor. Ne ayağım gazda ne de ellerim direksiyonda.
Ayağı pedalda değil.
Jimmy, araba kullanırken uyuyabileceğini mi söylüyorsun sen şimdi?
Hayır, bence yapma.
Aa, peki.
Şimdi bakalım ne kadar hızlı gidiyor.
İnsanı geri tepiyor.
Çok korkutucu ve bu daha başlangıç. Birazdan uçağa dönüşüp uçan bir araba göreceğiz. Ama şimdi...
Şu lamboya baksana.
Aa, neredeyse vuruyordum. <laughs>
Anahtarı üzerinde bırakmış. Nasıl kimse çalmadı?
Değeri iki katı olsa da içinde öncekinin yarısı kadar yer var. Bu arabaya 200 bin öder miyim bilmiyorum. Çünkü sığamıyorum.
Lamborghini kullanmayı biliyorlar mı ki?
Nasıl çalışıyor bu?
Kontak düğmesine basman gerek.
Tamam. Şimdi yola çıktık. Aa, harika. Aman tanrım. Nasıl hızlanıyor?
Hey, motordaki şu güce bak.
Aman tanrım. Bu araba çok acayip. Gaza az bir şey dokundum ve uçuyoruz. Sürdüğüm en hızlı araba olabilir. Bir eksiğinizi kapatmak istiyorsanız aradığınız araba kesinlikle bu. Ve şimdi sırada 300 bin dolarlık araba. Dünyanın en güvenli arabası olduğu söyleniyor.
Tank gibi bir şey bu.
Bu askeri araç mı?
Evet, yerden epey yüksek.
Az önce Lamborghini'ye bindin sonuçta.
Doğru, doğru söylüyorsun.
<laughs>
Bu arabayı güvenli kılan neymiş görelim. Öncelikle gördüğünüz kurşun geçirmez camlar bu kalınlıkta. Ayrıca arabanın patlayıcıya karşı koruma sağlayan bir zırhı var ki birazdan test edeceğiz. Carl, düğmeye basmak ister misin?
Hem de çok.
Sis makinesini çalıştırmak ister misin?
Lütfen.
Ha! Oh!
Bu çılgınca. Resmen sis makinemiz var.
Aman tanrım, berbat kokuyor.
İlginç yanı arabayı asıl güvenli kılan özellikler bunlar değil. Sahip olduğu patlayıcıya dayanıklı olan zırh ve ilk defa biz test edeceğiz. Karşılaştırmak için bu 300 binlik arabayı patlatmadan önce sıradan bir araba patlatıp içerisindeki yolcular hayatta kalacak mı göreceğiz. 3, 2, 1. Araba alev almakla kalmadı, içerideki mankenler dışarı fırladı.
Resmen üstü açık araba yaptık.
Patlamaya hiç dayanamadı. Bu arabayı patlatmadan önce içine Feastables koyacağım. Çikolatamı korusan iyi edersin. İddiaya göre bu araba patlayıcıya dayanıklı ama hiç test edilmedi. Bakalım mankenler ve daha önemlisi Feastables sağlam çıkacak mı? 3, 2, 1.
Sadece sarsıldı.
Araba patlamayı yalnızca birkaç çizikle atlattı. Patlama camı çatlatmış. Dur bir dakika, dur biraz. Feastables nerede?
Chandler.
Chandler çekil bir saniye. Feastables sağlam çıktı. Bombaya dayanacak bir araba arıyorsanız bunu kesinlikle öneririm. Ama yakın zamanda savaşa girmeyeceğimize göre üstüne 200 bin ekleyip bu 500 bin dolarlık tekne arabayı satın alabilirsiniz. Karada sıradan bir araba. Farkı anlamak mümkün değil ama güzel yanı şu. Arabayı denize sürdüğünüz anda tekneye dönüşüyor. Önce Carl deneyecek.
Gidelim!
Aa, bu doğru görünmüyor. Hiç doğru görünmüyor.
Çalıştığından emin olmak için önce onlara denetiyorum.
Batıyor muyuz?
<laughs> Hayır, yüzüyoruz.
Çalışıyor gibi görünüyor. Bakalım ne olacak.
Aman tanrım, denize doğru sürüyoruz.
Oh! Bip sesini duyana kadar tuşa basıyorsunuz. Bipledi. Şimdi denizin üstünden normal bir araba gibi kullanabilmem gerek. Siyah sıkı tutun.
Bu inanılmaz bir şey.
Daha az önce arabaydı bu.
Evet!
İşte bu.
Yanlarında giderdim ama hem araba hem deniz tutu.
İşte orada.
Oo!
Oo! Oo!
Aman tanrım.
Ah!
Tamam, kar, kar, kar. Kar.
Bunu kullanmama izin vermemeliydiler. Oh!
Oh!
<laughs> İşte bu bebeğim.
Kural 1. Chris'ten mümkün mertebe uzak dur.
Çember çiziyoruz.
Oh, denizde çember çiziyorlar. Girdap oluşturdular resmen.
Bu adamla az önce tanıştık. Şimdi yarışacağız. 3, 2, 1, başla. Bizden çok daha hızlı. Zorlanmıyor bile. Hadi daha hızlı. Aa, onu mahvediyoruz.
Aa, yavaşlamaya başladı.
Kazandığımıza inanamıyorum. Bu araba inanılmaz hızlı. Bunu kutlamanın en iyi yolu birer Feastable yemek. Hey, bir Feastable alsana.
Hop! <laughs> Yakaladım.
Feastables dünyanın bir numaralı çikolatası. Eğer yemiyorsanız yemeniz gerek. Üçümüzün de okyanusta araba sürmesi inanılmaz bir şey.
Jimmy, ben bu arabaya bayıldım.
En çılgınca yanı bunun daha başlangıç olması. Sıradaki arabamız düpedüz uçuyor. Ve yükseklik korkum olduğundan sürme işini Carl ve Nolan'a bıraktım.
Dostum neler oluyor böyle?
Bu arabanın trafiğe çıkma izni olmasının yanında bir de 2500 metre irtifada uçmasını sağlayan kanatları mevcut.
Bu arabanın resmen pervanesi var.
Burada bekleyip kalkışı izle. Ben o uçağa binip peşine düşeceğim.
Bu şeyin uçabileceğine açıkçası inanamıyorum. Kalkışa geçti. Tekerler yerden kesilmiş durumda.
Resmen uçan bir araba bu.
Bu arabaların her biri birbirinden çılgınca. Gözlerime inanamıyorum. 2 kilometre tepemde uçan bir araba var.
<laughs> Aman tanrım, harikaydı bu. 600 bin dolar bu araba için hiçbir şey.
İnişe geçiyoruz.
Sırada 1 milyon dolarlık araba var ama tek bir araba getirmedim. Tahmin edebileceğiniz gibi 1 milyon dolarlık pek çok araba var. Aralarında favorileriniz olsun diye 1 milyon dolarlık en iyi 10 arabayı getirdik. Ve her zamanki gibi tüm yarış pisti bizim. Arkadaşlarıma istedikleri arabayı seçmelerini söyledim. Ben senin arabanda olacağım, sen seç.
Şu bebeğe bak.
Buna sığabilecek miyim?
Pekala, telefona bakmayacağım.
Burası özel mülk, teknik olarak yasa dışı değil.
Oo.
Oo, hadi bakalım.
Woohoo!
Oo!
Ölmemiz mümkün değil.
Ağzını hayra aç.
NASCAR'daymış gibi hissediyorum.
Bu çok eğlenceli, hızlı ve öfkeli değmişiz gibi.
Aşırı pahalı ve gürültülü arabalar kullanmanın çok erkeksi bir yanı var.
Üstelik özel bir pistte.
Üstelik özel bir pistte.
<laughs> Bir saniye, mesaj atmam gerek. Yok. Şaka yapıyorum.
Bir yere çarpacağım.
Hayır lütfen.
Oh, aman tanrım.
Aman tanrım, 1 milyon dolarlık arabayla çember çiziyoruz.
Bizimkiler pistin tozunu attırırken size sıradaki arabayı göstermek istiyorum. 2 milyon dolarlık hidrojen yakıtlı sınırlı sayıda üretilmiş bir araba. Ciddiyim, bu araba tamamen hidrojenle çalışıyor ve egzozundan içme suyu salıyor. Ama hala test sürecinde, yani bu sadece bir prototip. Bir arabaya girerken hiç bu kadar zorlanmadım sanırım. Oh! Pekala, bakalım kapı nasıl kapanıyor.
İlk izlenimim kapı yavaş kapanıyor.
Birazdan viraja gireceğiz. Önemli bir mesele çünkü bu araba daha önce hiç yola çıkmadı.
Oo, keşke bilmeden önce söyleseydin.
Bu arabayı konsepti hayata geçirmek için ürettiler. Yani yolda sürmeye uygun değil. Şuradaki kadına baksana. O kadın arabayı kayda alıyordu. Arabayı sürerken size Samsung Galaxy Z Flip 5'ten bahsetmek istiyorum. Bu telefonu özel kılan düpedüz ikiye katlanabiliyor olması.
Oo, ikiye katlandı.
Ayrıca kemer takardım ama arabada kemer yok. O kadar aşama kaydetmemişler. <laughs> Katlanabilen ekran Flip 5'in cebinize sığmasını sağlıyor. Ayrıca aynı anda iki uygulama kullanmanız mümkün. Göster.
Hemen göstereyim. Alt taraftaki ekranda Google açık. Ve üstteki ekranda da bir MrBeast videosu var.
Vay canına. Dostum hızı çok iyi.
Evet.
Bu araba hidrojen yakıtıyla çalışıyor olsa da dolu depoyla 1600 kilometre kat edebiliyor. Azami hızı saatte 355 kilometre. Bu telefonun diğer güzelliği ise 4K 60 FPS video kaydedebilmesi.
İkiye katlıyken bile video çekebiliyor.
Hatta kanalımızın resmi vlog kamerası da Samsung Galaxy S23. Motorun sesine bak.
Yok artık.
Sesi inanılmaz güzel.
Baksanıza ikiye katladığınızda bile hala bir ön kamerası var. Görüyor musunuz?
Flip 5 Samsung'un şu ana kadar ürettiği en yaratıcı telefon. Almak için hemen aşağıdaki linke tıklayın.
Tıklayın.
Etrafımda çok araba var. Millet, 2 milyonluk arabamdan uzak durun. Bir sonraki arabada görüşürüz. Tekrar yarış pistindeyiz ve karşınızda dünyanın en güçlü ve en egzotik arabası var. 10 milyon dolar değerindeki bu Koenigsegg Vader'ın eşi benzeri yok.
Bu dünyada üretilmiş en hızlı araba.
Aman tanrım. Araç boyasında gerçek elmas parçaları olduğundan sigorta şirketi yalnızca sahibinin kullanmasına izin veriyor. Hayatımda gördüğüm en havalı kapı bu olmalı. Çok çılgınsın. Tamam, gidelim.
Hadi gidelim. İlginçtir. Koca bir adamı ağlatmıştım bununla.
Gerçekten.
Evet, ödünü kopardım adamın.
<laughs> Boynumu incitmemek için iyice yaslanacağım.
<laughs> Nasıl bu kadar da hızlı?
Ben hiç... Bir saniye. Bu arabanın dünyadaki en hızlı arabalardan biri olmasının sebebi turbo şarjörlü çift V8 motor. Ayrıca şasisi tamamen Aircore karbon fiberden yapılma olduğundan bir Lamborghini'den 226 kilo daha hafif. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. Ah, roller coaster'a binmek gibiydi. Kalbim küt küt atıyor. <laughs> Çılgıncaydı. Gerçekten inanılmazdı.
Ne demek?
Teşekkürler efendim. Hadi gidip Jay Leno ile vakit geçirelim ve 20 milyon dolarlık bir araba nasıl görelim. Tamam. Jay Leno 20 yılı aşkın süredir Tonight Show'u sunuyor. Kendisi dünyanın en etkileyici araç koleksiyonlarından birine sahip olmanın gururunu yaşıyor. Bu 20 milyon dolarlık McLaren F1'da dahil.
O tıkladığın için mi açılmaya başladı?
Yüksek teknoloji.
<laughs> Hırsızlar bunu denemiyor.
Peki bunu bu kadar değerli kılan nedir?
Ve 12 karbon fiber bu. İnanılmaz hafif ve saatte 390 kilometreye çıkıyor. Turbo şarjör veya süper şarjörü olmayan arabalar arasında en hızlısı. Sana biraz havalı bir şey göstereyim. Gördüğün gibi 3 koltuğu var. Araba yaklaşık 1 ton ağırlığında.
Vay canına.
Çoğu modern araba 1.8 tondur.
Arabayla kıyaslanmaktansa Nolan'ın annesiyle kıyaslamak gerek.
Doğru, aynen öyle. Hatta üretirken <laughs> Nolan'ın annesini baz alarak ağırlığını belirlemişler. Tamam, yola çıkalım mı?
Aa, elbette. Orta koltuğa oturmam mümkün değil. Biraz rahatsız gibi.
Aa, fena değildir.
Tabii fena değilmiş. Hiç fena durmuyor. Hatta rahatmış.
Üç koltuğu olması tuhaf bir şekilde rahatlatıcı.
Evet, oldukça ilginç. Normalde burada direksiyon olması gerekiyordu.
Veya İngiltere'de olsaydık direksiyon burada olurdu.
Aynen öyle. Sen İngiltere'desin, sen de Amerika'dasın.
Bu araba kaç yıldır senin?
Kaç yılında doğmuştun?
1998.
98'de aldım ben de.
Yani annem beni doğurdu ve sen de aslında bunu bir araba alarak kutlamam gerek dedin.
Aynen öyle ama atladığın kısım şu. Ben senin babanım.
Oh. Ay, ilginç. Bu arabayı kaça almıştın?
800 bin verdim. Aldığımda millet kesin zarar edeceksin dedi ama fiyat yükseldi de yükseldi.
Vay canına.
Ve şimdi değeri 20 milyon dolar. Yani inanılmaz bir şey.
Yani bu araba sana yılda 1 milyon dolar kazandırmış oldu ha?
Sanırım öyle denebilir, evet.
Carl, araba hakkında ne düşünüyorsun?
Oh, beğendim.
O zaman niye sen de almıyorsun?
19.9 milyonum eksik.
<laughs> Hiç kaza yaptın mı?
Aa tabii, birçok kez kaza yaptım.
Bizi gezdirdiğin için sağ ol.
Ne demek çocuklar? <laughs>
Mükemmeldi. Bu iki araba o kadar pahalı ki sürekli olarak müzede kilit altında tutuluyor. İkisinin toplam değeri 80 milyon dolar. Bir şekilde müzeyi bize arabaları vermeleri için ikna ettik.
Güzel görünüyor.
Videonun akıl almaz kısmı işte tam burası. Çalıştır şu canavarı. Bu 30 milyonluk.
Oo, vay be.
Bir de 50 milyonluğu duyalım. Yalan yok. 50 milyon dolarlığı daha çok beğendim. İşte ben de Donut Media ile 50 milyonluk arabaya bindim ve Chandler araba dünyasının efsanesi Bo Baughman'la 30 milyonluk olana bindi. Hazır mısın? Sen hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gidelim. Chandler'ın bindiği arabanın bu kadar pahalı olmasının sebebi Ferrari'nin kurucusu tarafından özel olarak Ford'un kurucusuna hediye edilmek üzere tasarlanmış olması. Ferrari'nin bu modelinden üretilen tek örnek bu. Aa, tümseye dikkat et, zarar vermeyelim.
50 milyon dolarlık araba kullanmadan yolların ne kadar kötü olduğunu fark etmiyor insan.
Bizim sürdüğümüz arabaysa var olan en pahalı Jaguar. Efsane aktör Steve McQueen'in günlük kullandığı arabaydı. Kullanırken pek çok hız cezası yedi. Hatta ehliyetini bile kaptırdı. Yoldaki her çukur gözüme batıyor. Tabii ki arabalar çok pahalı olduğundan kimsenin yanımıza yaklaşmaması için polis eşliğinde yolculuk ediyoruz.
İnanılmaz bu.
Hey, biraz hızlanalım.
Sürüşü nasıl?
Çok güzel.
Ya! Ya şapkam! Her neyse. Biz keyfimize bakarken Bo Baughman 30 milyon dolarlık arabanın sınırlarını zorladı.
Bir saniye. Dur, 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 dur. Bekle.
Bekle, araba durdu.
Bir saniye dur. Çok hız yaptık. <laughs>
30 milyonluk araba stop etti. Bu arabalara zarar vermeden insek iyi olacak. Hadi şimdi 100 milyon dolarlık dünyanın ilk Ferrari'sini sürelim. Birçok insan 100 milyon dolarlık bir arabanın böyle göründüğünü düşünür.
Ama 100 milyon dolarlık arabanın bu olduğuna şaşırmış olmalısınız. Bu tarihsel olarak o kadar kıymetli bir araba ki sürmeye izni olan tek kişi bu müze temsilcisi. Yalnızca bu köprüde sürülmesine izin var. Polisler tüm yolları kapattı. Bu 100 milyon dolarlık arabaya herhangi bir zarar gelmemesi için çöpçüler tüm sokağı temizledi ve tüm çukurları kapattı. Bu inanılmaz olacak. Harika deneyim başlasın. Pekala, şimdi köprünün üstündeyiz. Aman tanrım.
Şuna bak, 100 milyon dolarlık araba yolda süzülüyor.
Ya, şapkamı düşürüp duruyorum.
Şapkasını düşürdü.
Bu ikinci oldu.
En pahalı arabanın yanında şapka hediye.
Hadi. Hadi.
İnanılmaz bu. Bundan daha eğlenceli bir şey olamaz. Pekala, bas gaza. İşte bu. Aman tanrım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hadi köprüyü havaya uçuralım.